Arkadaşlar, ben solüsyon ile kusturma yöntemi ile siliyorum. Yani yapılır gibi cildinize nasıl boyayı verdilerse ben de gene bir makine kullanarak bu defa boya yerine bir solüsyonu işliyorum aynı tabakaya. Solüsyonun özelliği mıknatıs gibi çekiyor, kendine bağlıyor, sonra kabuk halinde dışarı atıyor. Neden lazer kullanmıyorum? Çünkü lazerin kaş bölgesinde ya da kıl olan bölge diyelim, işte eyeliner, kaş. Şimdi lazerin komutu koyuyu gördüğün yerde yak. Orada kıllar da olduğu için koyuya yönlendirilmiş lazer verdiği dalga boyu, öyle diyelim. Orada ayrım yapamıyor. Yani sen kıl, sen burada kal, ben sadece boyayı yakacağım, öyle bir şey yok. Koyuya endeksli olduğu için önüne çıkan koyu renklerin hepsini yakıyor. Doğal olarak bir zaman sonra kaşlar da yok olacak. Belki çok iyi lazerler vardır. Bütün lazerler için tabii konuşmuyorum ben bunu. Belki bununla ilgili lazerler vardır, çıkmıştır. Onlar araştırılsın, illa lazer deniliyorsa oraya gidilsin ama her lazer sakın. Çünkü ben çok mağdurları görüyorum. Geliyorlar, resmen kaşları yok olmuş ya da hiçbir sonuç olmamış, boya dağıtılmış ciltte.